Ara öğün olarak kullanabileceğiniz hem de beslenmenize, diyetinize yardımcı olacak, metabolizmanızı hızlandıracak, kilo vermenizi kolaylaştıracak.
Başladım ben değil mi çekmeye?
İlk olarak kış çayımızı yapabiliriz. İçine birazcık limon atıyoruz. Demlenmiş. Limon hem metabolizmamızı çok hızlandırıyor hem de vücuttan su atımını çok arttırıyor. Yine ayva atıyoruz. En güzel sonbahar kış meyvelerinden bir tanesi. Ayva kabukları da yine hem gribe karşı bağışıklık sistemimizi çok kuvvetlendiriyor hem antioksidan olarak da kullanıyoruz. Hücre yenilenmemizi de sağlıyor. Cilt gençleştirmemizi de sağlıyor. Tarçın en güzel kan şekeri dengeleyicimiz. Eğer şeker hastasıysak, diyabet hastasıysak en güzel dostumuz tarçın. Hem acıkmamızı engelliyor hem iştah mekanizmamızı bastırıyor. Gün içinde sularımızın içine de çok rahatlıkla atabiliriz. Taze nane hem aroma olarak bize çok güzel bir aroma veriyor. Hem de yine aynı şekilde cilt gençleştirmemizi sağlıyor. Bağışıklık sistemimizi arttırıyor. Vücudu enfeksiyonlardan, dış etkilerden koruyor. Hem de çok güzel bir koku ve aroma vermiş oluyor. Tarçın taze olarak da kullanabiliriz ya da toz tarçın olarak da kullanabiliriz. Her iki şekilde de. Birazcık da taze zencefil ya da taze zencefil yoksa toz zencefil de atabiliriz. Zencefil de yine kışın bizi soğuktan, mikroplardan, bağışıklık sistemimizi çok güçlendirecek besinlerden bir tanesi. Çok faydalı. Gribe karşı en güzel etkili çaylardan biri. Zencefili rendeleyip yoğurdun içinde de tüketebiliriz. Üzerine demlenmiş kaynamış suyu koyup bir 10-15 dakika kadar demleyip gün içinde soğuk ya da sıcak, öğünlerden sonra ya da ara öğün olarak tüketebiliriz. Hem bağışıklık sistemimizi güçlendirecek, hem bizim açlık mekanizmamızı engelleyecek ve iştahımızı bastıracak bir içecek. Bundan da tüketebilirsiniz. Yapılmış olarak arkadaşım da size ikram edebilir.
Yok değil. Da şey yetiştirecek. Yine başka içeceğimizde hem ara öğün olarak hani hep soruyorlar böyle diyetisyen olarak bize sağlıklı olarak ne içebiliriz? İçebileceğimiz her şey ya gazlı ya sağlıklı. Hani içebilecek bir şey bulamıyoruz diye. Evde kendimiz de hazırlayabiliriz. Özellikle yazın bunu çok kullandık. Ara öğün olarak tüketebiliriz. Biraz daha yaptıktan sonra buzdolabına dipfrize koyup dondurulmuş olarak frozen gibi de tüketebiliriz. Smoothie gibi, frozen gibi. Ya da hani böyle oda sıcaklığında ara öğün olarak gün içinde tatlı bir şey canımız istediğinde gidip hani tatlı kaçamağı yapmaktansa böyle sağlıklı bir şey de tüketebiliriz yine. Yapılmışını yine arkadaşım tatmak isterseniz size ikram edebilir. Yine kivileri doğruyorum. İçine buz ilave ediyorum. Damak tadınıza göre kiviyi arttırabilirsiniz. Daha ekşi bir şey istiyorsanız arttırabilirsiniz. Daha tatlı bir şey istiyorsanız buzu arttırabilirsiniz. Elma ile yapabilirsiniz. Meyvelerinizi değiştirebilirsiniz.
Ver amcam bakayım bir.
Canım bir dakika ben de konuşayım.
Al al. Amcam bir bardak ver bakayım bir bakalım böyle. Şimdi bu şey mi?
Yine blenderize etmemiz gerekiyor.
Sıkacak mı?
Sağ olsun Kefal de bize yardımcı oldu. Blenderlarıyla bize.
Hoşaf mı? Meyve karıştırılmış da.
Bu şekilde püre kıvamına getirdikten sonra isterseniz biraz daha katı bırakabilirsiniz, daha sıvı isterseniz biraz daha şey yapabilirsiniz.
Meyveleri karıştırmışlar ama ne satıyorlar bunlar? Ne satıyorlar? Sat. He. Karıştır. He.
Rondonuz varsa rondodan geçirebilirsiniz.
He.
Gayet böyle 10 dakika bile değil belki 5 dakika içinde hazırlayabileceğiniz pratik bir hem ara öğün hem içecek.
Sütü de kendi damak tadımıza göre arttırabiliriz. Daha meyve tadını hissetmek istiyorsak daha az bırakabiliriz. Biraz daha hani daha sütlü bir şey olsun, meyve tadını daha az hissedelim diyorsak biraz daha sütünü az koyabiliriz. Tamamen damak tadımıza bağlı. Bunu dediğim gibi bu şekilde de tüketebiliriz. İstersek daha yaz dönemi ise buzdolabına koyabiliriz, buzlu içebiliriz. İçine toz tarçın ilave edebiliriz. Birazcık üzerine ilave edebiliriz. Ben çok içine karışmış halde sevmiyorum. Üzerinde birazcık aroma olarak bırakınca daha çok hoşuma gidiyor. Şöyle tatmak isteyen varsa verebilirim. Size verebilirim.
Geç mi? Geç bakalım.
Soru sormak isteyen, aklınıza takılan
Tarifleri tekrar istiyorlar.
tarifleri. Bunun içine muz, kivi, yağsız süt koyuyorum ki yağlı olmasın, kalorisi artmasın diye. Üzerine toz tarçın ilave edebilirim, kırık buz ilave edebilirim. Daha ekşi bir şey istiyorsak kiviyi arttırabilirim. Daha tatlı bir şey istiyorsak muzu arttırabilirim. Meyveleri değiştirebilirim. Özellikle şimdi ayva, elma çok yakışıyor. Bu da kış çayı olarak gribe karşı koruyacak, enfeksiyonlardan koruyacak. İçine ayva koydum, ayva kabuğu koydum, toz tarçın, çubuk tarçın pardon, toz nane, taze nane, limon dilimlenmiş, çok az da halka zencefil ya da toz zencefil. Grip olduğumuzda gribe karşı korusun, bağışıklık sistemimizi arttırsın, tarçın kan şekerimizi düzenlesin, acıkmamızı engellesin, iştah mekanizması dengelesin diye. Ayva yine bağışıklığa karşı çok güzel koruyor, artı antioksidan hücre yenilenmesini arttırıyor. Limon yine bağışıklık sistemimizi ve metabolizmamızı çok arttırıyor. Gün içindeki sıvı dengemizi çok güzel ayarlıyor. Soru yok herhalde başka.
Kalori olarak hafif.
Al bakalım. Bir dakika. Bir dakika. Bir saniye, ben şuradan bir çekebileyim.
Tabii verebilirsiniz.
Gamze bunu çok büyüttün birazcık daha. Tam şuraya basın. Tam sana soru soracaktım, vazgeçtim.
Pardon. Bu böyle sağlıklı bir ara öğün, atıştırma, içecek bir şey isterseniz muz gibi yapılmış.
Şu an kaydediyor değil mi?
Muzu ve kiviyi koyduk, blenderize ettik.
Kaydediyor.
Tefal sağ olsun bize yardımcı oldu, onun blenderıyla. Blenderize ettik. Üzerine yağ ilave ettik. Damak tadınıza göre değiştirebilirsiniz. Tutarsanız meyveyi azaltabilirsiniz, meyveyi artırıp azaltabilirsiniz. Birazcık toz tarçınla tatlandırdık.
Bu bir şey sorabilir miyim? Bir bardağın kalorisi ne kadar?
Bir bardağın kalorisi ortalama belki 45-50 kalori civarında. O da zaten hani çok az günlük yediğimiz bir adet elma 80 kalori. Hani ondan bile az öyle hesap edebiliriz yani.
Teşekkürler.
3 gün boyunca Doysun ve Sağlık Polikliniği olarak biz forumdaydık. Cuma, cumartesi ve pazar. Sabah 10'dan akşam 10'a etkinliğimiz var. Bugün ve yarın Tefal'le birlikte düzenlediğimiz iki de workshopumuz var. Sağlıklı İçecekler Atölyemiz. Forum Çamlık sağ olsun bize kapılarını açtı. Tefal kendi ürünleriyle yardımcı oldu. Bugün Rotaract Akademi'den de arkadaşlarım sağ olsun beni yalnız bırakmadılar. Onlarla birlikte bana destek oldular. Bu sağlıklı içecek atölyesini planladık.
Müge git.
Pardon. Kaynamış suya, yani malzemeleri suyun içine koyup kaynatabilirsiniz. Ya da üzerine kaynar su ilave edip 10-15 dakika demledikten sonra gün içinde ister sıcak ister soğuk içebilirsiniz. İçinde halka zencefil var, tarçın var, ayva, ayva dilimleri, limon, birazcık limon suyu, toz nane ve nane yaprağı.
Tabii deneyebilirsiniz. Buyurun.
Arkadaşım verebilir.
Yeter, yeter.
Hangisinden? Bu da muz, kivi ve yasemin yaptığımız bir içecek. O da hem diyet içeceği, kalorisi olmayan, çok düşük kalorili, canınız böyle hem kalori Olmak istemiyorsunuz, diyettesiniz, hem sağlıklı bir şey içmek istiyorsunuz, tatlı bir şey istiyor.
Şöyle yapalım. Biz burada röportaj yaptıktan sonra
Ben
O tarz çocuklara yabancı değilim.
Evet.
Aynen, çocuk gelişim mezunuyum.
Demeyin öyle.
O yüzden yabancı değilim ama tabii ki ayarlamam gerekebilir.
Dur sen ol.
Bu gribe karşı koruyor. Gribe karşı koruyor. Kış çayı. Bu da canınız tatlı bir şey istedi.